Tüm tırnaklara çok az miktarda şeffaf rubber base kendi ürün fırçasıyla bırakılır. Ürün bir jel fırçası yardımıyla ileri geri hareketlerle tüm tırnak yüzeyine uygulanır ve beş parmak birden makineye alınarak altmış saniye bekletilir. Ana katman olarak kullanılacak olan Pro Builder Jel kırmızı mercimek tanesi kadar alınarak tırnak yüzeyine uygulanır. Bu aşamada tüm tırnak yüzeyine kalıcı oje uygular gibi uygulamak gerekmektedir. Daha sonra tırnağın büyüklüğüne göre değişen oranlarda yeterli miktardaki ürünü tırnak yüzeyine bir jel fırçası yardımıyla bırakarak yuvarlak hareketlerle tırnağın sıfır noktasına en alt noktasına kadar uygulanır. İnce bir nail art fırçası yardımıyla bastırmadan jele yol göstererek her yere ürünün ulaşması sağlanır. Son olarak tırnak ters çevrilerek ince bir fırça yardımıyla ürünün apex noktasına göre doğru şekilde konumlanması sağlanır ve tırnak makineye alınır.